İkinci sıradaki rakibimizle puan farkını 6'ya çıkarmamıza rağmen hepimizin gözleri dolu. Çok üzgünüz. Gerçekten çok üzgünüz. 3 hafta önce sakatım diyerek bizim şu an ikinci sıradaki olarak rakibimizin maçına çıkmayan Manaj bugün Barış Alper'i katletti. Bir milli futbolcuyu katletti. O hakem hemen hakemliği bıraksın. VAR'a gitti. VAR'a gitti ya. Yani görmez. VAR'a gitti. Yani kırmızı kart nasıl olur bilmiyorum. Kırmızı kartın başka bir tanımı var mı bilmiyorum. Manaj Barış Alper'i katlederken seyreden hakem VAR'a gidip hiçbir şey yapmadan oyuna devam etti. Ortada bir tiyatro oynanıyor. Anlamakta zorluk çekiyoruz.